Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'dayız. Yeni bir bölümümüzdeyiz. Arkadaşlar, şimdi bugün size nasıl hile yapılır onu göstereceğim ve oyunlar oynayacağız. Mesela bir tane map'e girelim arkadaşlar. My World diyormuşum. Map'e girelim mesela. Böyle bir kazma işareti var bakın burada. Uygulamanın linkini vereceğim. Böyle bir şey var. Mesela seviyemiz bir ya. 2000 yapabiliyoruz. Koşma. Sprint fly falan açık. Bakın içinde acı hızlı koşabiliyoruz. Falan tarzında arkadaşlar. Sonra bakın. Buradan time zamanı ayarlayabiliyoruz. Ben dur. Ne olsun. Buradan sonra snowboard, kar yağabiliyor falan olaylar olabiliyor. Sonra başka ne olabiliyormuş? Bilmiyorum. Ha, bakın arkadaşlar, burada bir harita çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel oluyor, baksanıza. Ne kadar güzel değil mi? Gerçekten güzel olmuş. Bu açık kalsın bizde. Ama buradan blok alabiliyoruz. Benim ne deriye ihtiyacım var. Modify alalım. Save. Aldık. Görmüş olduğunuz gibi iki tane de. Bunu istersek bir daha tekrarlayabiliyoruz. Save. Bir de aldım. Haritadan göremiyorum herhalde. Bilmiyorum. Almayabilirim. Bakın böyle haritayı açabiliyoruz falan yapabiliyoruz. Neyse. Sıradaki şeyimize geçelim. Buradan bir şeyler spawn edebiliyoruz. Teleport olabiliyoruz. Burada spawn point falan çekebiliyoruz. Sonra bu ne? Yani fotoğraf çekebiliyoruz oyunda. Sağ ol, ben istemiyorum. Fotoğraf kapansın. Arkadaşlar böyle gayet güzel. Dur. Şunları da uçabiliyoruz böyle. Şöyle uçabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra başka bu kadar arkadaşlar. Ha. Survivor Create yapabiliyoruz. Şu an bir güzel şeyimdir. Bakın. Ha, buna böyle şey yansın mesela kılıcımız. Buna at diyorum. Ha, oldu galiba, bakalım.
Evet. Haritadan göremedim. Evet, görmüş olduğunuz gibi haritayı açıp kapatıyoruz ve free, bakın bir daha göstereyim. Free. Yani vurduğumuzda yanıyorlar. Bakalım, inanmıyorsunuz. Ben şöyle bir test edelim. Şöyle çıkabilsem abi. Oyunda şu an acayip lag var. Minecraft'ta. Hah, bakın. Hop vuruyorum, yanıyor. Ve böyle gösterge de veriyor. Bakın pişmiş et veriyor bunu vurunca. Falan. Bakın bir daha deneyelim. Başka bir şey. Bu sefer kazma yapalım. Kazma. Bir saniye özür dilerim. Kazmamız nerede bizim? Kazmam. Burada. Orada açık kapatabilirim. Ben kapalı kalsın o. Buna değil. Oo, hepsi. At diyeyim. Abi. Öküz kılıç. Arkadaşlar şu an inanamayacaksınız ama bu kılıç 1400 vuruyor. 100 vuruyor bakın. Adamlar önüme gelse patlayacaklar abi. Öldüreceğim. Öyle güçlü Herobrine'e tek atıyor yani. Ender Dragon'a tek atıyor. O kadar büyük, mükemmel şu an. Bu mod. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.